Bugün günlerden 25 Nisan Cuma, saatlerimiz 16'yı gösterirken Ege Üniversitesi Haber Merkezi'nin hazırladığı Haftaya Bakış programına hoş geldiniz. Ege Üniversitesi'nin haftalık gündemiyle karşınızdayız. Adalet Bakanlığı tarafından düzenlenen Denetimli Serbestliğin 20. Yılı Bölge Toplantısı, Adalet Bakan Yardımcısı Ramazan Can'ın katılımıyla Ege Üniversitesi ev sahipliğinde gerçekleştirildi.
Adalet Bakan Yardımcısı Ramazan Can, Sayın Rektörümüze üniversitenin kapılarını bizlere açtığı için teşekkür ediyorum. Kendisi önemli işlere imza atıyor. Bu toplantı sonucunda ortaya çıkacak rapor, infaz hukukuna ve denetimli serbestlik hukukuna ilişkin bir perspektif ortaya koyacak. Biz de bakanlık olarak bu perspektif ışığında ne gerekiyorsa yapacağız. Barışı, huzuru ve kamu düzenini sağlamak devletin asli görevidir diye konuştu. Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, üniversitelerin asli görevlerinden biri de kamu politikalarına bilimsel bir zemin hazırlamak, sosyal sorunlara çözüm üretmek ve kamu kurumlarıyla işbirliği içerisinde toplumsal gelişimi desteklemektir. Bu çerçevede denetimli serbestlik uygulamalarının geliştirilmesi ve daha etkin hale getirilmesi için ilgili tüm kurumlarla ortak çalışmalar yürütmeye hazır olduğumuzu özellikle belirtmek isterim. Bugünkü toplantının da bu anlamda çok değerli bir platform olduğuna inanıyorum dedi. İzmir Cumhuriyet Başsavcısı Ali Yeldansa, 2005 yılında adalet sistemimize kazandırılan denetimli serbestlik uygulamaları, suç işleyen bireylerin topluma kazandırılması, toplumsal huzurun tesisi konusunda önemli bir dönüm noktası olmuş, adalet sistemimizin temel unsurlarından birisi haline gelmiştir. Bugün denetimli serbestlik sistemimizin 20 yıllık tecrübesini tüm boyutlarıyla değerlendirmek, karşılaştığımız sorunları tespit etmek, çözüm yollarını tartışmak için bir araya geldik diye konuştu.
Ege Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi bünyesinde yeni açılan ameliyathanede genel anestezi altında ilk ameliyat 4 yaşındaki bir çocuk hastaya yapıldı.
Bilim ve teknolojideki yenilikleri yakından takip ederek fiziki ve dijital altyapısını güçlendiren Ege Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi'nde hizmet vermeye başlayan ameliyathanede genel anestezi altında ilk ameliyat gerçekleştirildi. Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, ameliyathanenin hizmet vermesiyle birlikte Ege Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi unvanını da aldık. Başta ilimiz ve bölgemiz olmak üzere vatandaşlarımıza daha kaliteli ağız ve diş sağlığı hizmeti sunmak hedefiyle Diş Hekimliği Fakültesi Ağız ve Diş Sağlığı Hastanemizin altyapısını ve donanımını günün koşulları doğrultusunda sürekli güncelledik ve son teknolojik cihazlarla donattık. Kısa süre önce açtığımız ameliyathane bünyesinde iki genel anestezi ünitesi de yer alıyor. Burada hem çocuk, hem yaşlı, hem de engelli kişilerin diş tedavileri yapılmaya başladı. Üniversitemiz, Diş Hekimliği Fakültesi Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi bünyesinde yeni açılan ameliyathanede genel anesteziyle bir çocuk hastaya ilk cerrahi işlem yapıldı dedi.
TÜBİTAK Bilim İnsanı Destekleme Programları Başkanlığı tarafından yürütülen 2209A Üniversite Öğrencileri Araştırma Projeleri Destekleme Programı'yla 2209B Üniversite Öğrencileri Sanayiye Yönelik Araştırma Projeleri Desteği Programı kapsamında yapılan başvuruların destek sonuçları açıklandı.
Ege Üniversitesi öğrencilerinin her iki program kapsamında 406 özgün ve yenilikçi projesi desteklenmeye uygun bulundu. Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, yönetime geldiğimiz ilk andan itibaren öğrenci odaklı yönetim anlayışımızın gereği olarak gençlerin eğitim, öğretim ve araştırma geliştirme süreçlerini destekleyen 90'a yakın yeni uygulamayı hayata geçirdik. Tam akredite, öğrenci odaklı sağlık temalı bir araştırma üniversitesi olmanın bilinciyle öğrencilerimizi proje yapmaya teşvik etmek ve proje yapan öğrencilerimizi desteklemek için Türkiye'de bir ilk olan araştırma odaklı öğrenci merkezini hizmete açtık. Merkezimizde öğrencilerimize araştırma geliştirme ve inovasyon kültürü kazandırarak hocalarının danışmanlığında proje hazırlamaları için seferber olduk. Öğrencilerimize verdiğimiz desteklerin meyvelerini de TÜBİTAK nezdinde aldık, almaya devam ediyoruz. Desteklenmeye hak kazanan projeleriyle araştırma ekosistemine adım atacak olan öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Danışman akademisyenlerimize teşekkür ediyorum dedi.
İzmir'in Bornova ilçesindeki Aşık Veysel Rekreasyon Alanı havuzunda düzenlenen Denizhan Iğdır Anma Kupası İzmir Elit Sualtı Rugby Şampiyonası büyük bir heyecana sahne oldu.
Ege Üniversitesi Spor Kulübü Sualtı Ragbisi takımı turnuvada gösterdiği üstün performansla adından söz ettirdi. Ege Üniversitesi Sualtı Ragbisi Erkek A takımı turnuvayı yenilgisiz bir şekilde tamamlayarak şampiyon oldu. Turnuvada Sualtı Ragbisi B takımı ise gösterdiği mücadeleyle ikincilik kürsüsüne çıkarak başarılarına bir yenisini daha ekledi. Ege Üniversitesi'nin Sualtı Ragbisi kadın takımı da zorlu mücadelelerin ardından ikinci olarak büyük bir başarıya imza attı. Başarılarıyla adlarından söz ettiren Sualtı Ragbisi oyuncularını tebrik eden Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, sualtı ragbisi gibi zorlu bir branşta hem erkek hem de kadın takımlarımızın gösterdiği üstün başarı Ege Üniversitesi'nin spordaki kalitesini bir kez daha kanıtlamıştır. Sporcularımızı, antrenörlerini ve tüm emeği geçenleri gönülden tebrik ediyor, bu zaferin bir başlangıç olmasını temenni ediyorum diye konuştu.
Programımızın sonuna geldik. Haftaya Cuma günü saat 16'da Ege Üniversitesi televizyonda buluşmak dileğiyle mutlu günler dileriz.